Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Arapça iki kitabının yedinci ünitesinin ana konusunu özetlemek üzere karşınızdayız. Esselamu aleyküm. Selamun aleyküm. El yevme derasna inne ve ahavatiha ev bi ta'birin ahar el ahruf el muşebbehete bil fi'l. Bugün inne ve grubunu ya da başka bir ifadeyle fiile benzeyen harfleri öğrendik. Ve hâzihil ahruf, bu harfler tedhulu alel cümletil ismiye, isim cümlesinin başına gelirler. Fetansibul mubtede'e ve yusemma ismeha, mübtedayı nasb ederler ve mübteda bunların ismi olarak adlandırılır. Ve terfa'ul habara ve yusemma habaraha, haberi ref ederler ve haber bunların haberleri olarak adlandırılır. Unzuru ile sebbura, tahtaya bakınız. Hâzihil cümletu misalun li inne. Bu cümle inneye örnektir. Allahu rahimun. Allah acıyandır. İnnallâhe rahimun. Muhakkak ki Allah çok merhamet edendir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, çalışmayı ihmal etmeyin.